Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Balıkesir ilinin Gönen ilçe merkezine, Gönen'e bağlı 7 kilometre uzaklıkta olan bir köyümüzdeyiz. Hemen önümde görmüş olduğunuz müstakil ve tek parselden oluşan 32 dönüm arazimizin çekimini yapmak için şu an burada bulunmaktayız. Önümde gördüğünüz alan etrafı ağaçlarla sınırları belirlenmiş meşe ağaçlarıyla tam 32 dönüm satılık bir tarla. Sol tarafımda gördüğünüz ahırın bulunduğu kısım ise bizim parselimizden ayrı. Yandaki komşularımız, önümüzde hemen resmi kadastro yolumuz ve yine komşularımızın yanımıza kadar getirdiği elektrik direkleri mevcut. Şimdi oraya doğru ilerliyorum ve araziyi görebilecek, en iyi görebilecek konumda durup size buradan arazimizi tanıtmaya başlıyorum. Kabloları görüyorsunuz. Hemen karşıya komşularımız elektriği getirmiş. Köye çok yakın bir konumdayız. Burada bir adet içilebilir su çeşmesi de var. Birazdan size onu da göstereceğim. Arazimizi görüyorsunuz. Boş bir arazi. Neredeyse düz denilebilecek statüde olan bir arazi şu anda burası. Sınırları kabataslak göstermem gerekirse ağaçları görüyorsunuz. Elimle de çizdim. Karşıya kadar devam ediyor. Bakın su burada mevcut. Hemen karşıda da şu an bu arazi kullanılmadığı için buraya inek otlatmak için hayvanlarını salmışlar. Karşımız, yanımız her yer mera ve orman alanı. Arazimiz meraya 85 metre cephesi var. Tam olarak 85 metre direkt meraya çıkabileceğiniz bir cephesi var. Kendi içinde de ot yetiştirmek için gayet büyük bir alandayız zaten şu anda. Resmi kadastro yolumuz çok düzgün, çok güzel bir yol. Hemen şu önümdeki alandan bahsetmiyorum. Sınırdan iniyorum. Bakın şu alttaki alan resmi kadastro yolumuz ve yaz kış araçla buraya kadar rahatlıkla ulaşım sağlanabiliyor. Aynı zamanda bulunduğumuz mevkinin köyün merkezine uzaklığı ise haritadan ölçtüğümde 350 metre çıkıyor. Mera sorunumuz yok, ot sorunumuz yok. Resmi olarak hayvancılık yapmaya müsait bir alandayız. Yanımızdaki komşularımızın foseptik çukurları var. Araziye hayvan pisliklerini salmıyorlar. Bakın görüyorsunuz karşıda foseptik çukurunda yakınlaştırdım. Yani bizim arazimize oradan akan bir pislik vesaire yok. Burada rahatlıkla tarım ürünlerini de yetiştirebilirsiniz.
Bakın meraları gösteriyorum şu anda size. Sulu ya da susuz tarım ürünlerini yetiştirmeye gayet elverişli bir ortamdayız şu anda. Gönen'in toprak mineralleri, toprak verimi oldukça fazladır. Gönen'de sulu veya susuz tarım ürünlerini rahatlıkla yetiştirebiliyorsunuz. Fidancılık yapabilirsiniz, dikili tarım, birçok meyveyi burada yetiştirebilirsiniz. Büyükbaş, küçükbaş hayvan çiftliği yapabilirsiniz. Biraz resmi kadastro yolundan ilerliyorum burayı görebilmeniz açısından. Etrafımız meşe ağaçlarıyla çevrili. Sınırlar gayet düzgün bir şekilde belirlenmiş ve bu resmi kadastro yolunun arazimize oldukça fazla bir cephesi bulunmakta. Yolumuzda taş dökülmüş bir yol, toprak değil. Araç yazın, kışın yağmurda, karda batmadan burada güzel bir şekilde ilerleyebilecektir. Şu an bulunduğumuz bölgede, bulunduğumuz köyde arazimize yaklaşık 500-600 metre mesafelerde İstanbul'daki çok ünlü et restoranlarının besi hayvan yetiştirici çiftlikleri de buralarda bulunmaktadır. Burası oldukça prim yapan bir bölge ve arazimizin fiyatı bu bölgede bu kilometreye göre çok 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 uygun tutulmuştur. Hemen arazimizin 10 metre yanında görmüş olduğunuz içilebilir su çeşmesi var. Bakın ben su çeşmesinin yanındayım. Arazimizin kapısı hemen az ileride. Az önce size oradan çekim yapıyordum ve suyumuz da akıyor burada. Aynı zamanda içilebilir bir su çeşmesidir burası. Yerin fiyatını videonun hemen altındaki açıklamalar ve alttaki başlık kısmına bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Ayrıntılı bilgi için, detaylı bilgi için lütfen videonun altındaki iletişim numaralarımızdan bizi arayınız. Şimdilik sağlıcakla kalın.